Merhaba değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Erbosan Erciyes Boru Sanayi ve Ticaret A Ş'den iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yılına ait kar payı dağıtımına ilişkin kap açıklaması geldi. Şirket on Mart iki bin yirmi bir yani bugün itibariyle yapmış olduğu kararına istinaden nakit yani peşin bir biçimde kar payı ödeyeceğini duyurdu. Şirket toplamda yirmi milyon T L'lik bir kar payı ödeyeceğini bizlere bildirdi. Borsada işlem gören C grubu payları için brüt bir şekilde yani bir T L nominal değerli bir adet hisse senedi için seksen dokuz nokta doksan dokuz kuruş brüt bir temettü, yüzde on beş stopaj kesintisinden sonra da yetmiş altı nokta kırk dokuz kuruşluk bir nakit bir biçimde temettü ödeyeceğini bizlere bildirdi. Dağıtım hakkında herhangi bir bilgi bize bildirmiyor Erbos. Haber hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Selamlar, saygılarımla.